Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere çok güzel iki tane site göstereceğim. Bunlar YouTube'da siz için çok güzel aramalardan ilk sayfaya nasıl çıkarlar ve de YouTube'da izlem arttırma, daha fazla reklam kazanma ve daha fazla da para kazanma. Arkadaşlar, onu göstereceğim sizlere. Bahsettiğim örneğin benim bir tane benim videom bu benim videom şöyle sadece şurayı kopyalayıp şu kadar başlığı alıp YouTube'da göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bir saniye, internetimiz gitmiş. Evet, geldi. Burada YouTube aramalarının yazıyorum. Tablete ROM atma. Arattığım zaman benim videom kaçıncı sırada çıkacak? Şimdi görürsün. İkinci sırada çıktı. Evet arkadaşlar. Benim videom ikinci sırada çıktı. iki, üç, dört de sırada çıkabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu nasıl yaptım arkadaşlar? Onu göstereceğim. Çoğu kişi belki biliyorlar bu programı. Keyword. Benim İngilizcem fazla yok. Keyword. Bazı arkadaşlar direktmen buradan misal buradan böyle tablete ROM atma. Arkadaşlar bak, Google, buna dikkat edin. Google değil de YouTube seçin siz burada. YouTube seçtiğin zaman bak yani sıfırlandı. Yapıştır. Arama butonuna tıklayın. Evet, buradan tablete ROM atma bilgisayarsız, tablete ROM atma. Bunları kopyalayıp etiketletin. İkinci, bu çoğu kişi biliyor bunu. İkinci olan başka bir site şu arkadaşlar. Rapid Dust mı ne? İşte ismi böyle. Örneğin buna P U B G hile bilmem ne deyin arkadaşlar. Bakalım burada hangileri çıkacak. Arattığınız zaman bu daha kolay bundan. Genellikle buradan böyle arkadaşlarım da göstereyim. Şöyle seçiyoruz diyelim ki siz en fazla beş tane on tane seçin yeterlidir arkadaşlar. Böyle şuradan e, kopyala tıklayın. Kopyala dediğiniz zaman hani kopyala dediğiniz zaman bazı zamanlarda olmuyor bunu. Ben söyleyeyim sizlere. Şöyle oluyor. Ee, bunu küçültelim.
Alt alta olmuyor arkadaşlar. Bunu söyleyeyim size. Bilginiz olsun. Daha rahat olur. Mecburen böyle yapacaksınız. Şöyle. Etiketlere yapıştıracaksınız. Ama buradaki bu daha güzel. Direkt ben buradan biraz tık aşağı iniyorsunuz. Şu altta kopyala. Kopyala dedin mi? Tamam zaten. Kopya. Hepsini kopyaladı. Eğer ki mesela ben şunu istemiyorum. Bunları kaldırın böyle. Şöyle. Alttan gelin. Alttan alttan silin böyle. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, beş, on altı. on altıya kadar getirin böyle. Sonra kopyala deyin. Kopyalandı. Sonra gelip videonun altındaki etiket bölümüne eklersiniz. Ee, bunun avantajı işte dediğimiz gibi sizin videolarınız böyle üst seviyede çıkar. Kesinlikle arkadaşlar bunu ben, ben denedim, deniyorum. Benim kanalım böyle yükseliyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer daha avantajlı videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri de açmayı da unutmayın. Like da atmayı da unutmayın. Teşekkürler.